Düşündüğümüz özellikle yarınki maç, yarınki maçı kazanıp bir sonraki tura daha hazır bir şekilde gitmek. O arada tabii ki transferler gelecek, gidecek, isimler gelecek, gidecek. Şu andaki ana düşüncem yarınki maç. Halil ilk maçta süre aldı. Tabii ki bize geç katılan oyunculardan biri. Hazırlık maçının bir bölümünde kullandık. İlk maçta süre aldı. Bakan bu da tabii ki yüzde %60'ların da yetmişlerin daha biraz süresi var. Oyuncuları tabii ki kadromuz içerisinde başlayabilirler, devam edebilirler. Onunla ilgili karar vermedik, vereceğiz ama ikisi de şu anda yarın kadroda olacak, bizle birlikte olacak. Ona göre yarın tam olarak değerlendirme yapacağız. Yani Benim açımdan tabii ki demin de söyledim %100 belki hazır olmadığımız en psikolojik olarak, en fiziksel olarak %100 belki hazır olmadığımız maçlardan biriydi. Stad'ın atmosferi, sahanın e, durumu. E, bizim beklenmedik özellikle rakibin ne yapacağını çok net biliyorduk. Ama burada zaman zaman yaptığımız hatalar oldu. E, i̇kinci maçta bunu yapmayacağız. Yani. En önemli olan ilk maçta rakibimize pozisyon verdik, gol şansı da verdik. Ama ikinci başta bunu en minimuma indirip, kendi kalitemizle atacağımız gollerle, pozisyonlarla oyuna damga vurmak istiyoruz. Ama ilk maç savunma performansımız takım açısından özellikle çok iyi değildi. Bunu geliştireceğiz. Şöyle rotasyon yaptılar. Yani tabii ki rakibin avantajı 24 tane lig maçı oynaması. Bir yandan da dezavantajı ligi devam ederken bizle oynuyor. Pazar günü maç oynadı. Üstüne bir maç daha oynayacak, yolculuk yapacak. Bu bizim için avantaj. E, tabii ki bizim sahamız normal biçimde oynamak onlar için dezavantaj bu sefer bizim için avantaj. Yani bir sürü avantajlar, dezavantajlar var. Yani burada çok fazla rakibimizin yaptığı rotasyona başka bir şeye e, takılmadan sadece kendi oyunumuza odaklanacağız. Kendi oyunumuzu zaten sahaya koyduğumuzda e, bu maçı kazanacağımızı ve bu turu geçeceğimizi düşünüyorum ama e, tabii ki rakibimizi de önemsiyoruz. İlk maçta bize e, önemsenecek bir rakip olduğunu, eğer e, biz iyi savunma yapmadığımızda neler yapabileceklerini gösterler O yüzden daha çok önemseyeceğiz bu maçta. Yani çok demin de söyledim, transfere gelene gidene çok fazla odaklanmadan bugün sadece maçımızı düşünüyoruz, yarın oynayacağımız maçı düşünüyoruz. Ee, şu anda kadro takımımızla ilgili, kadromuzla ilgili bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Aynı oyuncularla devam edeceğiz. Ee, Victor da bunlardan biri. Zaten o da kalmak istediğini söyledi. Ee, o anlamda bir problem yok. Ee, i̇lk önce Annelinho tabii ki de çok kaliteli bir futbolcu, çok kaliteli de bir insan. Ee, bu sene beraber çok rahat edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle ofansif anlamda bize çok katkısı olacak benim için de çok iyi olacak. Çünkü her zaman bir futbolcu ne kadar iyi bir futbolcuyla oynarsa kendini hani kaç yaşında olsun geliştirebilir. Onun için bize bu sene çok faydası olacak. Bugün Bugün bizde bir e, deneyecek antrenmanın başında ona göre dolayları ile ilgili e, tabii ki düşüncelerimizi bakacağız. Tabii uzun süre antrenman yapmadı hemen direkt olarak takımın içinde olması zor ama bugün e, yavaş yavaş bir bizle beraber başlayacak durumunu göreceğiz. Ee, tabii ki orada savunma anlamında özellikle savunmanın yükünü çekmek önemli. Ee, bunu da orta saha oyuncuları yani bize bir takım savunması diyoruz burada yani stoperlerin önündeki orta saha oyuncuların da bu paylaşımı, savunmayı iyi yapmaları gerekiyor ki arkadaki oyuncuların yükü azalsın. Ee, Toray'la bunu çok iyi yapmıştı. Berkan da oynadığı zaman hep bunu doğru bir şekilde yaptı. Yarın da özellikle buna çok dikkat edeceğiz. Tabii ki rakibin hızlı hücuma geçişlerini önlemek için orada bir oyuncumuzun savunmanın önünde alacağı pozisyon çok önem kazanı Yarın da bu olacak. Şöyle tabii ilk maç oyuna girenler etkili oldu skoru çevirmedi. Yine ilk yarıda da aslında yaklaşık 4-5 tane kaleye yaklaştığımız net pozisyon yakaladığımız hem Nikolay ile hem Barış'ta yakaladık. Sergio ile şutumuz vardı. Yani ilk yarıda da pozisyonlar çıkmıştı. İkinci yarı tabii ki giren oyuncular da oyuna olumlu etki etti. Hem Halil, hem Mertens, hem Morutan. Bununla ilgili dediğim gibi kadroyla ilgili karar vereceğiz. Zaha ile ilgili de tabii ki çok yönlü bir oyuncu. Takımızda çok yönlü çok fazla oyuncu var. Burada dizilişimizi çok fazla değiştirmeyi düşünmüyoruz, e, oradaki rollerini e, tabii ki paylaştıracağız yani şu anda e, bununla ilgili e, tabii ki kendi kafamızda e, bir şeyler var düşündüklerimiz var ama e, bence asıl olan, önemli olan birçok kaliteli oyuncu kadromuzda olacak ve orada önde e, dört mevkide de oynayabilecek birçok oyuncu elimizde olacak burada e, hücumdaki çeşitliliğimiz yani oradaki dizilişteki çeşitliliğimiz bu anlamda Arçak yani bakan moda e, Zaha'da baktığınızda e, bu rolleri e, çok farklı yerlerde e, oynayabilen oyuncular Halil aynı şekilde hem e, önde hem forvet arkası oynayabilen yani üç tane aslında yine daha geçen senenin tersine bu sene biraz daha farklı mevkilerde oynayan oyuncular e, bizle beraber olacak yani hem Zaha'nın hem diğer oyuncuların rollerini tabii ki e, maç maç e, seçeceğiz. E, tabii ki de benim için çok güzel duygular. E, geçen sene e, ilk geldiğim zamanlar biraz zorluklar yaşamıştım ama çok şükür bunun üstesinden geldim. Takım arkadaşlarım hocam sağ olsun. E, i̇nanılmaz güzel duygular yaşıyorum. Allah'ın izniyle inşallah Allah nasip eder şampiyonlar ligi oynamayı. En büyük hedeflerimden biri de buydu zaten. Ya, birincisi geçen seneye göre daha iyi durumdayız. Yani geçen sene ilk başladığımızda e, bu dönemde ki oyuncu sayımızla şu andaki oyuncu sayımız en azından geçen senenin kadrosuyla devam ediyoruz. Burada geç katılan oyuncularımız var. Onların belki hücum hattında bu anlamda geç katılan oyuncular, hem yani bakan bunun ikardinin geç katılması, zanın geç katılması, onların hazırlanma süreçleri. Belki şu andaki en büyük... E, sıkıntımız bu. Diğer oyuncular zaten yaklaşık bazıları bir ay, bazıları bir ay bir ayı da geçti. E, bizle birlikteler, çalışıyorlar, hazırlık maçları oynadık. Yani bu anlamda e, bir sıkıntımız yok. Yani e, her türlü hazırız, her şeye hazırız. Yani maç oynamaya, e, maç kalitesine hazırız. E tabii ki hani burada e, şu da var. Her futbolcunun fiziksel e, farklılıklar gösteriyor. Bazısı daha çabuk Hazırlıyor, bazıları daha geç hazır oluyor. Yani e, daha iyi antrenman yapıp gelen var, daha az bir şey, e, antrenman yapıp gelen var. Yani burada birçok değişiklik, gösteren e, oyuncu şeyi var, tiplemesi var. O yüzden ama genel olarak ben geçen seneden hem kadro olarak hem de e, moral olarak e, iyi durumda olduğumuzu, hazır olduğumuzu ve e, özellikle yarınki maçın bizim hem oyun olarak hem moral olarak daha da yukarılara çekeceğine çok inanıyorum. Ee, dediğim gibi oyuncularıma güveniyorum. Takımıma güveniyorum. Ee, geçen sene zaten gösterdiler. Yani oyun kalitelerini gösterdiler. E, becerilerini gösterdiler. E, yarın da bu kaliteye, beceriye daha çok ihtiyaç olacak. Karşımızda da tabii ki e, iyi bir savunma yapmaya çalışacak bir takım var. E, takım halinde savunma yapmaya çalışacaklar. İlk yarım açı belli bölümlerinde bunu yaptılar. Yarın da bunu bekliyoruz. E, bunun yanında da hızlı ucuma çıkacak bir takım var. Yani aşağı yukarı yani beklediğimiz şeyler bu. Bunları da doğru yönetirsek, doğru uygularsak, dediğim gibi yani fiziksel olarak da, mental olarak da yarınki maça hazırız. Yani e, yavaş yavaş yani Icardi zaten e, katıldı bu dördüncü günü. Yani bugün de takımla e, birlikte antrenmana çıkacak. E, bir hazırlanma süreci var tabii, ki uzun bir ara geçirdi. Yani diğer oyuncularımız e, yaklaşık üç hafta, üç üç buçuk hafta arası. Bir, e, ara geçirken ikardininki neredeyse e, bir buçuk ayı geçti yani o yüzden onun e, geri dönmesi e, biraz daha zaman alacak ama e, Icardi'nin doğal olarak bir şeyi var tabii ki yani çok çabuk girip yani en iyi durumunda olmasa bile hem oyun aklıyla hem kalitesiyle saha içerisinde bize e, katkı sağlayacaktır bir, bir sonraki turda bizle birlikte olacak. Zaha'nın durumunu da e, tabii ki gün gün e, bakacağız. Yani ona da ekstra çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz e, geçen senenin son bölümünde bir sakatlık geçirmişti. E, onunla ilgili e, olumlu gidiyor her şey. Yolunda gidiyor. Belki bugün yine antrenmanın bir bölümünde e, takımla birlikte o da e, oyunun başındaki çalışmamıza katılacak. E, gün günde onu takip edeceğiz. Geliştirip e, en doğru zamanda oynatmak istiyoruz oyuncularımızı. Bu çünkü e, tekrar sakatlık yaşamamaları için e, en ufak bir risk almamak için onları en doğru zamanda e, takımın içerisine katmak istiyoruz. Bir sonraki tur e, inşallah ikisi de e, bizle birlikte olur. Yani ben daha önce buraya geldiğimde yaptığım röportajda da söylemiştim. Yani İdoil'in kim diye sorulduğunda Ramos demiştim. E, tabii ki de hani bu haberi okumak çok farklı bir duygu. Ama şu an biz en sonuna çok iyi gidiyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. İyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyumu da bozmayı düşünmüyoruz. Birincisi biz tek bir maça çıkmayacağız. Yani Sanki bir maç oynayacağız sezon bitecek o maça hangi yerlere çıkacakmış gibi herkes konuşuyor. Yani Galatasaray'ın yerlisi kim olacak? Yerlisi kim olacak? Çok fazla maç var. Yani Bu sene 20 takımlı bir lig. Üstüne Avrupa ee, onun yanında Türkiye kupası çok fazla bir e, şeyimiz var, takvimimiz çok geniş. Burada e, bütün mevkilerde e, tabii ki rotasyon yapacağız, herkese dinlendireceğiz. Bazen oynatacağız, bazen oynatmayacağız. O yüzden yani bu Türk e, kuralına insanların çok fazla takılmamasını, belki oyuncularım da aynı şekilde, yani oyuncularımın da çok fazla takılmaması gerekiyor. Dediğim gibi yani çok fazla maç var. Burada maçları paylaşacağız. Bu anlamda rotasyonlar bu sene yapacağız mecbur olarak. yani Geçen seneden farklı olarak. Geçen sene biraz daha sadece lig olduğu için aşağı yukarı çok büyük bir oranda belli kadroyla oynadık. Belli kadroyla çıktık. Çok rotasyon yapmadık. Ama bu sene biraz daha farklı olacak. Yani buna gerçekten çok fazla takılmamak gerekiyor. Onun yanında tabii ki işim çok zor. Geçen sene de zordu. Yani bu kadar iyi oyuncuların bir arada olduğu bir takımı yönetmek yani bunu sadece maç kadrosu açısından değil e, antrenmanda bile bazen zorlanıyoruz. Yani antrenmanı çift kale yaptığımızda e, dışarıda kalan oyuncular oluyor. Yani e, bu bir teknik adam için çok zor. 21 kişilik kadro yaparken özellikle Türkiye liginde e, yine zorlanıyoruz. Yani zorlanacağız bu güzel bir zorluk aslında yani teknik adam için e, tabii ki psikolojik anlamda zor ama elinizde oyuncu olması oyuncu olmamasından e, daha iyi olduğu için e, bu benim için güzel bir zorluk. E, başarıya odaklıyız bir kere. Yani Galatasaray için hepimiz burada hizmet veriyoruz. Yani e, benim için de, oyuncularım için de yani oynadık, oynamadık, girdik, çıktık, ben oldum, başkası oldu. Yani bunun hiç önemi yok. Önemli olan burada Galatasaray'ın başarısı. Galatasaray'ın özellikle Avrupa'da belki yaşayacağı başarı bu sene için çok önemli. O yüzden hep beraber bu yükü paylaşacağız. Dediğim gibi bazen bekleyeceğiz, bazen oynayacağız, bazen, oynayacağız, bazen dışarıdan destek vereceğiz. Yani geçen sene de bu oldu. Aslında Galatasaray takımının başarısındaki en büyük paylardan biri de oynayan oynamayan oyuncuların verdikleri katkı. Yani gol sevincinde de hep beraber sevindiler. Şampiyonluk kutlamasında da hep beraber sevindiler. Yani sonunda bazen başlamıyorsunuz, sonunda siz bitiriyorsunuz oyuncu olarak. Bazen başlıyorsunuz, siz bitiremiyorsunuz. O yüzden burada çok fazla değişkenlikler var. Bu değişkenlikler içerisinde bütün oyuncularımızın hazır olması gerekiyor ve bu yükü paylaşması gerekiyor. O yüzden yani oyuncu karakteri olarak da, kişiliği olarak da gerçekten iyi kişiliklere sahibiz. Bu da tabii ki benim işimi çok kolaylaştırıyor. Soyunma odasında e, bu kadar iyi karakterlerin olması e, bir teknik adamın işini de daha çok kolaylaştırıyor. Baskı tabii ki hissediyoruz. E, yani hayatım sonuçta baskıyla geçti. Yani futbolcuyken de baskı hissediyordum. Teknik adamken de hissediyorsunuz teknik adamken sorumluluğunuz daha fazla. Yani burada tabi e, tabii ki ilk e, gösterilecek kişisizsiniz. E, bu tabii ki buna psikolojik anlamda hep hazır olmanız gerekiyor. Ama bir yandan da baskı da bizi daha dinamik tutuyor. İşte oyunun içerisinde tutuyor bazen ıslandırıyor bazen güçlendiriyor bu yönden bakıyorum ben o yüzden yani baskı olacak yani taraftarımızın karşısına çıktık antrenmanda o bile bizim için bir baskı aslında yani oradaki oyuncuların performansları bile önemli o yüzden çok fazla sorumluluğumuz var bu baskıları da kaldırabilecek güçlü olduğumuzu geçen sene gösterdik bu sene daha iyisini göstermemiz gerekiyor sadece yani barış tabii gelişimini çok net bir şekilde gösteriyor yani bunu Sadece Galatasaray içinde değil, milli takımda da gösterdi. Yani son oynadığı milli maçta da, iki milli maçta da Milli takım adına da önemli işler yaptı. Bu anlamda Barış bizim için çok değerli. Tabii hem Türk olması, hem çok fazla yerde oynaması, hem iki kanatta birden oynayabiliyor. Merkezde oynuyor, önde oynayabiliyor. Yani hem önde, hem arkada, forvet arkası oynayabiliyor. Öndeki dört bölgeyi de oynuyor. Hatta milli takımda Sabek de maçın bir bölümünde oynadı. O yüzden yani Barış önemli bir oyuncu. Gelişim gösteriyor, çalışıyor. Gelişime de açık bir oyuncu. Yani bunu kendinde geliştiriyor, gelişime de açık. Açık olması da önemli bir şey. Kapalı olan oyuncular da oluyor bazen. Yani ilerleme kaydetme veya işte bir şey gösterdiğinizde bir şey anlattığınızda aynı tepkileri alamadığınız oyuncular da oluyor. Ama Barış bu anlamda gelişime açık ve önemli bir performans sergiliyor. Bunu bu sene yine Barış'ı yine her mevkide, o öndeki dört mevkide de kullanmak istiyoruz.